Göreceğiz bunu. Belki 6 ay sonra göreceğiz ama çok noktadan çıktığı için sabotaj gibi bir rapora dönüşecek. Çünkü eğer 3 faz nötr toprak elektrik biliyorsunuz. Faz nötrle 220 voltu alırız. Nötr koparsa elektrik olmaz. Ama bina girişinden koparsa, korozyon olursa, kazı olursa, nötr gevşerse vesaire.
Ya da tesisat eski ise.
Hiç alakası yok. Nötr herhangi bir şekilde gevşeyebilir. Yani bağlantı noktasından gevşeyebilir.
Evet.
Çok basit 3 Aralık 2003 25305 sayılı elektrik iç tesisleri proje hazırlama yönetmeliğinde aşırı gerilim sönümleyiciye atıf yapar. Aşırı gerilim sönümleyici zorunludur ama binaların neredeyse ekseri çoğunluğu kullanmaz. Çünkü mühendis de bilmeyebilir. Bu kullanılsaydı, çok basit söylüyorum bakın. Nötr koptuğunda genel itibarla 3 fazın ikisi yükselir, biri düşer. Bununla ilgili test ve inovasyon merkezi kurduk. Yani gözünüzle bu yangının nasıl çıkabileceğini arz edebiliyoruz. Faz nötr 220 ya.
Evet.
Nötr koparsa birinci fazla nötr arası 100 volt olabilir. İkinci fazla nötr arası 280 olabilir. Örnek veriyorum. Üçüncü fazla nötr arası 400 volta gidebilir. 10 saat
Peki 400 volta gitti diyelim. Evren Bey, 400 volta gitti ya da daha yüksek bir sıcaklığa gitti. Elektronik cihazlar, bir otel içindeki herhangi bir cihaz. O ısınma süreci ne kadar sürüyor? Sonunda ne oluyor? Buyurun.
O üçüncü faza bağlı cihazların tamamı belki 100 saat sonra ama 900 dereceye kadar ısınabiliyor. Basit bir direnç. Yani lise 2 fizikte gördüğümüz bir direnç. Mühendis olmanıza gerek yok.
Evet.
900 dereceye kadar ısınabiliyor. Her bir cihaz, bakın klimadan tutun televizyondan buzdolabı aklınıza ne geliyorsa tamamı aynı anda bir senfoni orkestrası gibi eş zamanlı alev topuna dönüşmeye başlar. Hiçbir yangın söndürme aleti, hiçbir yangın merdiveni. Kaçış yönünüz yok ki. Nereye kaçacaksınız?
Evet. Aniden parlayan ve dumana boğan, sizi dumana boğan bir ortama
Çok aniden ısınmayla gidiyor ama aynı anda başlıyor tüm cihazlarda. Sizin böyle bir yangını kesebilmenin tek yöntemi elektriği kesmeniz.
Evet.
Orada o zaten ısınmış artık. Yani mutfaktan çıkıp 12. kata kadar yayılması mümkün değil. Tabii ki mutfakta da çıktı. Çünkü bir fazla mutfakta vardı. Ama yağdan oraya sıçradı. Oradan 12. Böyle bir şey mümkün değil. Bakın yönünüzü çevirmeye çalışıyorum. Konuyu doğru yerde aramanızı sağlamaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Nötr koparsa bunu gözünüzde gösterebiliyorum. Yani bu yangını biz Test ve İnovasyon Merkezi'nde size yaşatabiliyoruz.
Evet.
Yönetmelikte olan bu şey Allah aşkına artık çok basit bir şekilde arz edilmesi insanla bu bir şey değil yani bir alternatif değil. Yönetmelikte zorunlu aşırı gerilim sönümleyici.
Çok zor bir şey değil. Evren Yurttaş diyor ki, elektronik mühendisi ama bu konularda da uzman bir isim. Diyor ki biz binalarımızı standarda, tıpkı Nuri Bey'in söylediği gibi standarda uygun yapıp yönetmeliğe uygun yaparsak bir insanımızın burnu kanamaz. Doğru mu Evren Bey?
Cihazlar %100 öyle. Bakın elektrikli cihazlar, yani yangın algılama sistemleri de elektrikle çalışır biliyorsunuz. Onlar da bu tarz hatalarda sinyal vermeyebilir. Yani nötr toprak arasında bir voltu geçince gerilim yangın algılama sistemi çalışmıyor.
Peki.
Yani bu teknolojileri artık teknolojiyi bilen insanlar arz etmeli ki bir de gözünüzle ben Zülfikar Bey özellikle sizden istirham ediyorum.
Peki. Evren Bey, süremiz daraldı.
Gelin.
Çok teşekkür ediyorum. Başka bir yayında tekrar değerlendirmek üzere. Bir de ihmalle çok teşekkürler Evren Bey. Çok net bir şekilde ifade etti. Binanızı düzgün yapacaksınız. Tedbirlerinizi elektrik tesisatınızda alacaksınız. Bir de ihmaller var. İhmalleri anlatan insanlarımız.